Merhaba, selam arkadaşlar. Bugün sizlere bakımı en kolay olan bir sukulent türünden bahsetmek istiyorum. Bunun adı sonbahar ateşi olarak geçiyor. Bazı yerlerde manda kulağı da denilebiliyor. Öyle isme de rastladım. Ama en çok halk arasında bilinen ismi bunun sonbahar ateşi olarak biliniyor. Sonbahar ateşini acaba neden verdiler? Yaz ve sonbaharda çiçekleniyor bu güzellik, ondan mı? Onu da tam bilmem. Dediğim gibi çok nazsız tasasız bir bitkidir. Kuraklığa, soğuk havaya oldukça oldukça dayanıklı bir bitkidir. Zaten şöyle şu yapraklarını sizlere gösterebileceğim mi? Şöyle etli yaprakları vardır, etli yapıda yaprakları vardır. Bu suyu yapraklarında depoladığı için fazla suya hiç ihtiyaç duymaz. Onun için fazla sulamayalım yani. Kesinlikle kesinlikle fazla sularsak bitkimizi kaybetmiş oluruz. Dediğim gibi yapraklarında suyu depolama özelliği var bu güzelliğin. Şöyle daha tam açmadı. Benimki saksının içinde böyle görmüş olduğunuz gibi. Ben bunu daha geçen senenin sonunda ekmiştim. Daha şu da açacak, bakar mısınız arkadaşlar tomurcuklu olanlarına? Şöyle şu da. Bir tek şu tam açmış hali. Bir de bunun başka renkleri de var. Kırmızısı, sarısı, beyazı. Hele kırmızısı tam yani sonbahar ateşi gibi, ismi gibi çok çok güzel oluyor. Dediğim gibi bakımı oldukça kolay. Kurak yerleri de çok seviyor. Nasıl diyeyim, kurak ortama da uyum sağlayabilen bir bitki. Fazla sulamasanız da çok sıcağa da soğuğa da dayanıklı olan bir bitkidir yani bu. Ama gene de biz kışın o soğuklarda eksi derecelere indi mi hava soğukları mutlaka koruma altına almış olsak tabii ki daha da iyi olur yani. Ben geçen sene almadım. Zaten geçen senenin sonunda ekmiştim dedim ben bunu. Geçen sene bıraktım. Zaten havalar o kadar soğuk olmadığı için, ama yani fazla soğuk böyle eksilere inmiş olsaydı mutlaka iç ortama alırdım. Ama bunu yani bu güzelliği mutlaka mutlaka dış ortamda bakalım arkadaşlar. İç ortamı sevmiyor. Sukulentler zaten pek iç ortamda bakılan sukulentler de vardı. Bu pek sevmiyor. Dediğim gibi bol aydınlık, çok güneş alan bir yerde bakarsanız yani daha gelişimi bir güzel olur. Fakat güneşi seviyor dedim ama yazın o 1 ile 3 arasında olan güneşten mutlaka mutlaka korumamız gerekiyor arkadaşlar bu güzelliği. Yani yapraklarını yakıyor. Ben ona dikkat ettim. Yazın o çok sıcaklarda 1 ile 3 arasında olan güneşten sadece koruyorum. Başka yani ekin bunu bol aydınlık güneş alan yere bırakın. Suyunu da toprağı kurudukça verin. Kendiliğinden yetişir yani. O kadar zahmetsiz, o kadar zahmetsiz bir güzellik. Zaten çiçek bakarken şu üç unsur çok önemlidir.
Bitkimizin toprağı, sulamasına dikkat edersek, bir de bulunduğu ortam, yani nereyi seviyorsa orada bakarsak bitkimiz daha o kadar güzel gelişim gösterir. Dediğim gibi bu bir sukulent türü olduğu için bunu kaktüs sukulent toprağına da ekebiliriz. Mesela kaktüs sukulent toprağı bulamadınız. Bir miktar torf toprağın içine perlit ve kum karıştırarak elde ettiğimiz bir toprağı da ekersek bitkimiz çok güzel gelişim gösterebilir. Tabii ki ekeceğimiz saksıların alt drenaj delikleri mutlaka mutlaka açık olması gerekiyor. Ve de suyu güzel tahliye edebilmesi için. Yani bitkimizin kökleri çürümemesine çok dikkat etmemiz lazım. Zaten bitkinin toprağını kontrol etmedikten sonra sulamayın. Ya bir çubuk yardımıyla ya da bir parmağınızla mutlaka toprağın üst kısmı değil, alt 3-4 santim altı da kuruysa bitkimizi sulamaya özen gösterelim. Bir de şuna değineyim, bitkilerimizi sularken dinlendirilmiş su, her zaman için dinlendirilmiş su vermeye özen gösterelim ki çeşmeden alıp verdiğimiz sular kireçli oluyor. Hele bazı yerlerin suları daha da kireçli oluyor. Bitkimizin toprağının üstünde böyle bir tabaka haline geliyor, beyaz beyaz. O da bitkimize hasar veriyor. Onun için çeşmeden aldığımız içme suyunu ağzı açık açık olarak 1-2 gün bekleterek çiçeklerimize, bitkilerimize rahatlıkla, gönül rahatlığıyla verebilirsiniz. Yani bitkilerimiz hasar görmesin. Çünkü hepsi gözümüz gibi bakıyoruz o güzelliklere. Onun için hasar görmelerini hiç istemem. Bir de şurada var benim. Bu da bir sukulent türü. Kalanşo türü de diyorlar buna. Ama gerçekten kalanşo. Ama gene de bir sukulent türü. Görmüş olduğunuz gibi yaprakları çok güzel. Bunun da çiçeği var. Çok güzel çiçek açıyor. Fakat benim daha yeni ektiğim için, tam gelişmediği için açmadı. İnşallah seneye açar. Ben bunu yaz başında ekmiştim. Şöyle ancak bu kadar gelişti zaten. İnşallah tam geliştiği zaman dediğim gibi seneye çiçek açarsa onu da sizlerle paylaşırım. Ama fakat görmüş olduğunuz gibi çiçek açmasa bile yapraklarının o güzelliği, rengine bakar mısınız? Bir de bunun bu özelliği var. Size ondan da bahsetmek istiyorum. Mesela şunun bir yaprağını aldınız üretmek için. Toprağın üstüne bıraktınız. Bu kendiliğinden orada böyle köklenir. İsterseniz dibinden gelen sürgünlerden, isterseniz sağlıklı bir 15-20 santim kadar Dalından alarak ondan da üretim yapabilirsiniz. Tabii ki en sağlıklısı dalından çelik alarak ve dibinden gelen kökten ayırarak ektiğimiz zaman daha çabuk gelişim gösteriyor. Yaprağından da aldığımız zaman oluyor fakat geç oluyor. Yani daha çabuk büyümesini istiyorsanız çelik alma yöntemiyle ve dibinden gelen sürgünlerden ayırma yöntemiyle bu çiçeği üretebilirsiniz. Bu çiçek içinde sonbahar ateşi olarak olan sukulentimiz için de o geçerlidir. Ama bunu yapraktan değil, tabi dibinden verdiği sürgünlerden ve çelik alma yöntemiyle. Mesela ben şimdi bunun çiçeği geçsin, şu güzelliğimi alıp şuradan şöyle şöyle şunu 15-20 santim kadar şuradan şunu alıp şu alt yapraklarını buradan kopartarak onu aldığım zaman birkaç gün yarası kapanması için 2-3 gün bekleteceğim. Sonra tarçına batırarak nemli bir toprağa ekerim ve orada gelişimini gösterir. Toprağı kurudukça da azar azar sulamaya özen gösterdikçe o da tutar ve daha da güzel gelişmeye özen gösterir. Yani üretmesi de bu kadar basit arkadaşlar. Yani hiçbir şeyi yok. Bir de size şuna da değineyim. Şu yaprakları mesela bak hasarlı bu yaprak. Bunu üstünde bırakmayalım böyle yaprakları. Bunlar bitkimizin kuvvetini alıyor böyle yapraklar. Onun için bunları her zaman için şuradan şöyle temizlemeye, koparamadım bayağı da. <laughs> Şöyle mesela şunu üstünden alalım ki bitkimizin kuvvetini almasın. Şu yaprak zaten gitmiş, bakar mısınız? İlerleyen zamanlar içinde kuruyacak zaten. Bitkimizin de daha çok kuvvetini alacak. Onun için kendisi tam sararmadan biz kendimiz temizleyebiliriz bunu. Bu çiçek hakkında topraktan bahsettik, sulamadan bahsettik, üretiminden bahsettik. Şimdilik aklıma gelenler bunlar. Sizlerin sorularınız olursa buradan yorumlar kısmından da yazabilirsiniz. Benim aynı bu kanalımın adı altında Instagram sayfam var. Oradan DM bölümünden de yazabilirsiniz. Orada da ben çiçeklerimi paylaşıyorum. Oradan da bakabilirsiniz, takip edebilirsiniz. İnşallah bir başka videoda güzel güzel çiçeklerle buluşmak umuduyla her gününüz böyle çiçekler gibi güzel geçmesi dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.